Ben sadece sizi çağırdım, siz de bana tabi oldunuz. Ben sizi hiçbir şeye zorlamadım diyecek şeytan. İtiraf edecek orada her şeyi. Ahirette kıymetli müminler, şeytan da pişman olacak, şeytan da doğruyu söyleyecek. Şeytan da ya Rabbi fırsat ver de bir daha dünyaya gideyim, kulluk yapayım diyecek. Ama artık iş işten geçmiş olacak değerli kardeşlerim. Fırsat eldeyken değerlendirmek lazım. Ayet-i kerimenin devamında şeytan devam ediyor. Rabbimizin ayet-i kerimedeki ifadesiyle Ma ene bi musrihikum. Bugün benden hiçbir şey istemeyin. Ben size bir şeyler vaat ettim ama hepsi yalandı. Ben bugün size hiçbir şey hususunda yardım edemem. Ma ene bi musrihikum. Bana feryadı figan etmeyin. Size hiçbir faydam olmaz. Ve ma entum bi musrihi. Siz de bana yardım edemezsiniz. Ne siz bana yardım